Ömer Nasuhi Bilmen, Türkiye için oldukça önemli bir ilim adamı. Ancak sahip olduğumuz bu değerli insan maalesef yeterince günümüze taşınamıyor. Oysa rekor sayıda satışa ulaşan büyük İslam ilmi haliyle birlikte, Hukuki İslamiye ve Istılahat-ı Fıkhiye Kamusu, Kur'an-ı Kerim'in Türkçe meali alisi ve tefsiri, Büyük Tefsir Tarihi, Kur'an-ı Kerim'den dersler ve öğütler, Sure-i Feth'in Türkçe tefsiri, Hikmet Goncaları, Muvazzah İlmi Kelam, Mülehhas İlmi Tevhid-i Akaid-i İslamiye, Yüksek İslam Ahlakı, Dini Bilgiler, Nüzhetül Ervah ve gençlik yıllarında yazdığı iki Şükûfe-i Taaşşuk adlı eserleri bile onun nedenli büyük bir alim olduğunu ortaya koyuyor.